Geçtiğimiz aylarda büyük patlayan oyunlar hakkında bir liste yapmıştım ancak bu sefer de gerçekten büyük patlayan on oyuna yer vermek istedim. Bu oyunlar lisanslı ürünler olarak karşımıza çıkıyor. Yani dizi, film, kitap ve çizgi roman içeriklerinin hakları alınarak yapılan oyunlar. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de çana tıklarsanız çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler. Yeni nesil Maymunlar Cehennemi filmlerini seviyorsanız işte bu oyunda o evrende geçen bir hikayeyi bizlere anlatıyor. Telltale oyunlarından esinlenerek geliştirilen bu oyun hem maymunlar hem de insanların gözünden işleniyor hikaye. Ve her seçim yaptığınızda hikaye şekilleniyor ama buraya kadar anlattığım her şey güzel gibi gelse de bu oyunu ortalama iki buçuk saatte biten ve basit kararlar aldığınız bir yapım. Ayrıca oyun kısa oynanış süresine rağmen vasat bir hikaye anlatımı ve o dönem çeşitli hataları ile adeta patladı da diyebiliriz ama film serisi yok mu? İşte o film serisi muazzam ve kesinlikle izleyin. Özellikle son filme gerçekten hayran kaldım diyebilirim. Film serisi dedim ya, işte iki bin on altıdaki kadınların başrolünde yer aldığı Ghostbusters filminin yapılan bir oyun. Filmi ayrı leş, oyun ise diğer ayrı bir leş diyebilirim. S C V kokan filmin oyunu da aynı şekilde iğrençlik kokuyor. Yapay zeka berbat, iğrenç hikaye anlatımı ve boktan oynanışıyla ortalama otuz puanı geçemeyen kötü bir oyun.
Catch ghosts all over the city and upgrading their gear to be
Ninja Tosbağalar Manhattan Mutantları benim oynadığım en kötü beat'em up oyunlarından biri diyebilirim. Ben sıkı bir Ninja Kaplumbağalar hayranıyımdır ve bu oyunu ilk oynadığımda neden diye tepki verdim. Neden yani bu kadar güzel karakterlerin ve hikayelerin olduğu bir seri için neden bu kadar kötü bir oyun hazırlarsınız ki? Evet, birçok Ninja Kaplumbağa oyunu ortalamanın üstüne çıkamadı ama zamanında oldukça iyi oyunları da vardı. Bu oyun ise onlardan biri değil ve kesinlikle tarihten silinmesi gereken oyunlardan biri. Rambo oyununu ilk duyurulduğunda biraz heyecanlanmadım desem yalan olur. Çünkü Rambo filmleri bana göre dönemin siyasi olaylarını iyi bir şekilde ele alan saf aksiyon filmleriydi. Sylvester Stallone halihazırda Rocky oyunlarını piyasaya çok eski dönemlerde sürmüş ve ben en azından boks oyunları olduğu için de oldukça sevmiştim. Elbette P S P oyunlarından bahsediyorum. Rambo The Video Game ise çıktığı gibi eleştirilerin ana odağında oldu.
Çünkü Rambo'yu biz kontrol edemiyoruz, kendi kendine hareket eden ve bizim düşmanları vurduğumuz görsel olarak, silah sesleri olarak hatta her şeyiyle vasat bir oyun. Ama bu oyun sayesinde güzel bir şey olmadı mı? Elbette oldu. Geliştirici Teyon geri dönüşleri titizlikle inceledi ve harika bir Terminator oyunu yaptı. Ve daha sonrasında benim iki bin yirmi üçte en sevdiğim oyunlardan biri olan Robocop'u da yaptılar. Yani en azından kötü bir oyun güzel bir firmanın ortaya çıkmasına neden oldu diyebiliriz.
Boring ass climate change? Or was it a curse placed upon our quiet little mountain town by a malevolent force bent on revenge?
Açık konuşmak gerekirse ben hiçbir South Park dizisinin bölümünü izlemedim. Yani bir tane bölüm bile izlemedim diyebilirim.
So this winter.
Ama Obsidian'ın yaptığı R P G oyunlarını çok büyük bir keyifle oynadım.
A blood can't act. You can't do that! Others used it as cover to unimaginable power.
Hem oyunun dünyasını hem de mizah içeriğini çok iyi bir şekilde yansıtmayı başarmışlardı oyunlarda.
You know what, Cat? I learned something today. You're a little bitch.
South Park Snow Day ise oyunun mizahi yapısını korumaya çalışsalar da R P G yerine aksiyona kaydırmaları ve tek başınıza anlamsız botlarla oynanan sıkıcı bir oyuna dönüşmüş durumda.
So our last hope lies with you, kid. You're the only one who can unite us and save South Park. Then all the stores can finally open again.
Kısacası South Park hayranlarını fazlasıyla hayal kırıklığına uğrattığını belirtelim.
Yeah, and we can all get back to going to school. Right, we can all get back to going to ski.
His name is Ormstrad.
Hızlı ve Öfkeli film serisi ülkemizde en popüler serilerden biri. iki binlerden beri her filmini sinemada izlemeye çalışıyorum. Son film hariç. Son iki film tam bir hayal kırıklığı olsa da izlemeye devam ediyorum. Çünkü bir şekilde izlettiriyor kendisini bu seri. Oyun tarafında ise Hızlı ve Öfkeli serisi her zaman kötü oyunlarla karşımıza çıktı. Bu duruma artık son vermek isteyen Vin Diesel, Bandai Namco ile anlaşarak oyunu Project Cars oyunlarını geliştiren firmaya emanet etti. Yıllar sonra oyun farklı bir hikaye ile piyasaya sürüldü. Ancak oyun en az satan lisanslı oyunlardan biri olmayı başardı. Film ekibindeki herkes oyunun seslendirme tarafında yer aldı ve yeni karakterler ekleyerek oyunu film tarzı bir hale getirdiler. Fakat başarılı olamadılar. Oyunun sürüş hissiyatı ve oynanıştaki büyük aksaklıklar oyunu kötü bir şekilde patlamasına neden oldu. Oyun çıktıktan birkaç yıl sonra ise tamamen piyasadan kaldırıldı diyebiliriz.
Cool, cool.
iki bin yirmi dördün en patlak oyunu, oyunu öyle bir patladı ki oyunu oynayan sayısı elliler civarında geziyordu bir ara ve sırf oyuncu sayısı bilgisayar tarafında artsın diye geçtiğimiz haftalarda Amazon Prime Gaming ile ücretsiz bir şekilde dağıttılar. Elbette bu da fayda etmedi kendisine. Ölü doğan birini yaşatmak için her şeyi sil baştan yapmanız gerek ki bunu yapan oyunlar da var. Bu oyun Avengers oyunundan da kötü. Her karakterin oynanışı birbirine o kadar çok benziyor ki emin olun birkaç farklı şey dışında hemen hemen herkes aynı şeyleri yapıyor. Silahlarla saldır, özel hareketi yap geç. Hakkını yemeyelim, ara sahneler muhteşem ve bu ara sahneleri izlemek için oynamanıza gerek yok. YouTube'dan açıp izleyebilirsiniz.
The ball despite saving the day.
Suicide Squad'dan bahsettik ama Marvel's Avengers'tan bahsetmeden geçmemek olmaz. Kendisi bu alanda yapılan ilk süper kahraman oyunu ve elbette ilk hayal kırıklığımız.
There's still a bad guy out there who wants to rule the world. You're already a hero. The only one left to convince is yourself.
Oyunun ilk birkaç saati çok keyifli ve sonrasında sizi co-op oynamaya itmesi de tam bir hayal kırıklığına dönüşüyor.
I can stop it.
En azından Suicide Squad'a göre oynanış olarak kahramanların hemen hemen hepsi farklı hissettiriyor diyebilirim.
And the Avengers. Your differences are your greatest superpower. No matter how bad they
Ben azılı bir Lord of the Rings hayranıyım. Yalan yok, filmlerini de çok seviyorum ve elbette kitaplarına da bayılıyorum. Kitaplarının hepsini okumuş ve evrene de az çok hakim olmuş biri olarak Lord of the Rings Gollum duyurulduğunda ne yalan söyleyeyim biraz şüphelerim vardı. Ama geliştirici Daedalic güzel hikaye oyunları çıkartan bir firma ve bunun da en azından hikaye anlatımı konusunda iyi olacağını düşünmüştüm. Elbette oyun çıktı, çeşitli hataları bir kenara bıraktım, oyundaki karakterler bile pek de evrene benzemeyen saçmalıktaydı. Ork ve Gollum tasarımları, Gandalf'ın tasarımları rezalet, yetmişlerde çıkan animasyon filmleri bile tasarımsal olarak daha iyi duruyor. Oyunun o dönem Epic Games'e hatalı bir şekilde dört yüz T L yerine altmış beş T L'ye almış ve bu oyuna altmış beş T L bile fazla diyerek iade etmiştim.
Don't matter what you did before. It's all about survival now.
Son yıllarda oynadığım en kötü oyun The Walking Dead Destinies.
Better be the hunter than the hunted, Life ain't never been easy.
Eskiden ben dizinin sıkı bir takipçisiydim ama sanırım altı veya yedinci sezondan sonra diziyi bıraktım.
In a lot of ways, it's better now than before.
Elbette uzadıkça kabak tadı verdiği için bu durum.
We do what we gotta do to survive.
Walking Dead Destinies ise dizideki olayları farklı karakterler ve seçimlerle yaşadığımız bir olay örgüsünü ele almaya çalışıyor ve bunu bok gibi de yapıyor.
People and our family. That's what it's all about. If this is all a dream, it's the weirdest damn dream of all time.
Zombilerle savaşmak o kadar komik ki yani oyunu oynayan herkes o dönem fazlasıyla dalga geçtiğini hatırlıyorum.
There has to be more to life. Surviving, scrounging for the next meal, waiting for the next shoe to drop.
Karakter modellemeleri rezalet. Oyunun evreni bok gibi yansıtmışlar. Yani kendinize bir kötülük yapmak istiyorsanız bu oyunu açıp birkaç saat oynayabilirsiniz.
We need to trust that we still know right from wrong.
Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik.
The end of the world proved the kind of man that I could be.
Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
We do what we gotta do to survive.